Hüseyin, oğlunu parçaladım, yüreğini dağladım. Oğul acısı yaktı seni. Meydana gönderecek başka kimin var?
Bu kadar da olmaz. Düşman da olsa oğlu ölen babanın duygularıyla bu şekilde alay edilmemeli. İyice namertleştik.
Namertlik hafif kalır. Onu biz davet ettik ve şimdi ona karşı savaşıyoruz.
Ey Hüseyin! Madem kimsen kalmadı, neden kendin gelmiyorsun?
Ya Seyidim, ne olur izin ver, meydana ben gideyim.
Yiğidim, alemdarım, sen dosta ümit, düşmana kahırsın. Bu şehit hanımları ve yetimleri seninle güvendeler.
Su, su, hiç su yok mu? Lütfen biraz su verin. Hiç su yok mu? Lütfen su verin. <laughs> Bu şehit kızları, senin Abbas amcan var. O bize su getirebilir dediler. Ben de senin adına onlara su sözü verdim.
Ah, ağlama şirin dilim. Bu kollar bedenimde oldukça size su getireceğim. İmamın bir yanda, Ali Ekber'in yürek dağı bir yanda. Bir yanda masum yavruların su feryatları, bir yanda da Şimr'in alaylı hareketleri sabrımı elimden aldı.
Hüseyin, kardeşim, baksana Abbas nasıl hislenmiştir. Şimir seni meydana çağırıp duruyorken Abbas dayanıp duramıyor. Ona izin vermesen korkarım düşmana kalmadan gayretinden ölecek Abbas'ım.
Abbas, kardeşim, arkam, elim, yiğidim, alemdarım.
Aman efendim, ben size kurban olurum.
Bırak Abbas, sancak tutan ellerine bacın kurban olsun. Engel olma Hüseyin'e. Kollarını böyle öpmesinin elbet bir sırrı olsa gerek.
Çıkmıyor musunuz? Biz mi girelim çadırlara?
Artık durulmaz.
Abbas Fırat'a doğru gidiyor.
Onun Fırat'a ulaşması imkansız.
Şuraya bak. Olacak gibi değil. Koskoca ordu Abbas'ın karşısında çil yavrusu gibi dağılıyor. Ama o hep Fırat'a doğru ilerliyor.
Onun amacı Hüseyin'e ve çocuklarına su götürmek. Abbas Hüseyin'i canından çok seviyor. Suyu ulaştırmak için bin canı olsa feda eder.
Bunca susuzluğuna rağmen önünde kimse duramıyor. Bak bak, iyi bak. Abbas bizimkileri darmadağın etti. Fırat'a ulaştı. Hayretler içindeyim.
Akıl alır gibi değil. Görmesem ben de inanmazdım. Abbas avuçlarını suyla doldurdu. Ama tam içecekken geri döndü. Atı da içmedi.
Bu nasıl bir aşk? Sadakat, fedakarlık. Hüseyin'den önce su içmedi. Hala kimse karşı karşıya gelmek istemiyor.
Eğer ki o su çadırlara ulaşırsa artık hiç kimse önlerinde duramaz. Hele ki bu kollar Abbas'ta varken.
Merak etme. Her ağacın arkasına güçlü savaşçılar yerleştirildi. Şimdi arkadan saldıracaklar o kollara.
Ama bu mertçe değil.
Bırak şimdi mertliği. Abbas'ın karşısına mertçe çıkanların sonunu görüyorsun. Sen çıkar mısın?
Şey, öyle ya, koskoca ordu iki kişiye mağlup mu olsun? Hem Vali İbni Ziyad hem de Halife Yezid bizden mertlik değil, onların kellesini istiyor.
Aa!
Sağ kolunu kestim.
Şu Abbas'ın şecaatine hayret doğrusu. Kolunun kesilmesine ve onca kan kaybetmesine rağmen su tulumunu oklardan korumak için adeta canını siper ediyor.
Sol kolunu da ben kestim.
Bu suyun uğruna kollarının kesilmiş olmasına rağmen o suyu çadırlara ulaştırabilmek için ölüme karşı direniyor adeta.
Bitti işte. Su tulumu isabet aldı. Abbas nasıl perişan. Sanki tulumdan su değil de onun ruhu akıyor. Su boşaldıkça Abbas kıvranıyor.
<laughs> İşte şimdi karşı konulmaz Abbas'ın karşısına ben çıkıyorum.
Hey Abbas! Buraya ben seninle savaşmaya geldim. <laughs> Ali'nin yiğit oğlu sen misin? Hüseyin'in gayretli kahraman alemdarı sensin demek. Kalk da gayretini bir görelim. Söylesene, şimdi Hüseyin'i kim koruyacak ha? <laughs>
Kardeşim, ya Hüseyin,
Yetiştim kardeş. Kardeşim, Alemdarım, nasıl kıydılar bu kollara? Kırıldı kolum kanadım, kesildi çarem. Şimdi belim kırıldı Abbas.
Ya Hüseyin, gözündeki kanı siler misin? Son kez o güzel gözlerine bakayım. Senin yüzün cennetimdir, dizinde miracım. Hüseyin, yüzüne bakarak dizlerinde can vermek ne de güzel.
Abbas kardeşim, neden ağlıyorsun?
İki şey için ağlıyorum Hüseyin. Mahcubum Rukiye'ye.
Şehitlerin çocuklarına su götüremedim. Gözleri yolda kaldı. Bir de ben senin dizlerinde can veriyorum. Senin başını kim alacak dizlerine Hüseyin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Əbəlfəzin səsini aldı, Əbi Əbdillah yollandı meydana. Allah geldi gördü, kardeşi kan içinde, ne el var bedende, ne göz var. Gördü Allah gözünün kanı karışık, eller yoktu gözünün kanı sile, bile Bildi qardaş, qəm çəkmə əlin yox, siləsən qanı gözündən. Mən siləm özüm halına yanam çox özündən. Əbəl qol boynuma sallam, öpərəm qanlı gözündən. Ay qardaş, niyə belə ağlısan? Səsləndi Hüseyin. Xahişim var, ricam var, qardaş. Mənim cənazəmi xeymələrə aparma. Rüqəyyündən xəcalətliyəm, balalarımdan xəcalətliyəm. Qardaş, ağlamıram, anam oğulsuz qalıb. Ağlamıram, peykərim qolsuz qalıb. Ağlayıram fəqət bu bir miskilə, mən ölürəm, qardaşım yalqız qalıb. Hüseyin, məni bağışla, səni yalqız qoyub gedirəm, gedirəm. Ya Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Hüseyin, kardeşim, Ali Asgar susuzluktan helak olacak.
Belki buna insaf ederler. Onun için su isteyeceğim. Ey topluluk! Diyelim ki beni suçlu gördünüz. Ya şu altı aylık yavrunun suçu ne? Hiçbir dinde bu masumların suçu yoktur. Bari şu susuz yavruya bir yudum su verin.
Kerbele, duymadın mı Hüseyin'i? Al bakalım.
Ah Ali Asgar'ım! Allah'ım! Yolunda bu çektiğim musibetleri senin görüyor olman tesellimdir. Bu masum yavrunun kanı arşına ithafımdır. Kabul buyur Allah'ım.
Dışarı gel çadırdan. Ciğerim yandı bacı. Elim üstünde Ali Asgar'ım oklandı bacı. Gel, balam oklandı bacı.
Çok bakıp asgara yanma. Beni yandırma Hüseyin. Oklu kurbanını meydanda dolandırma Hüseyin. Rubab, ey anam Zehra'nın vefalı gelini. Kardeşim Hüseyin mahcubiyetinden sana gelemiyor. Ali askarına su almak için götürdü. Ne yazık ki su yerine kan içti.